Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Güzel.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün de size dışarıda video çekelim dedik. Tavuklarımız acıkmış, onlara yem verelim dedik. Her yer çamur, karlar tam erimedi ama.
Kimsin sen?
Aynen.
İp ip ip. Aa, şunu sevdim. Şunu sevdim.
Ah. Sana ne oluyor Mek?
Gel benim.
He?
Uç içtim.
Ne oldu?
Sen.
Bunlar ağacı arkadaşlar, kardan eğilmiş. Çok güzel nar oluyor bunda ama biraz kardan gitmiş.
Tamam gelsin.
Bugün güneş var ama karlar hala duruyor. Bazı yerlerde erimiş ama. Yumurta var mı? Baktın mı? Bak bak bak. Sabah bir tane yumurta aldım ama şimdi var mı?
İki tane var.
Bir tane al.
Kış bir yumurtladı kış.
Sabah da bir tane almıştım çıkardığımda.
Ay.
Bırak da yesinler. Yesinler kızlarım, yesinler, yesinler.
Sen de gel sen de. Çeçeğe bak anne.
Hmm. Bu üşüyor herhalde. Çok kabarık duruyor.
Şunun düşmesi lazım.
Tavuklarım on üç taneydi.
Bip.
dokuz tane kaldı. üç tanesini yok.
Konuşun.
Evet, üç tanesini köpek aldı. Orman köpeği. Bir tanesi de kendiliğinden öldü. dokuz tane tavuğum kaldı.
Şunu çok seviyorum. Şunu, şunu bunları da seviyorum.
Arkadaşlar buraya yapraklar dolmuştu rüzgardan. Bu kanalı böyle temizlememiz gerekiyor. Kanalın içi yaprak dolmuş. Kardan da bir yere gidemiyoruz. Dur orayı alalım da.
Gücüm yetmiyor yine.
Ne?
Gücüm yetmiyor.
Yapraklar da ıslanınca çok ağır oluyor. Buradan da aşağı çekmemiz lazım.
Anne.
Dur, dur orayı sonra alacağım ben. Kardan bir yere gidilmiyor ki.
Dur bekle. Ben eldivenleri...
Arkadaşlar bugün güzel güneş var. Bugün de dışarıda çekim yapalım dedik. Akşam güneşi.
Merhaba arkadaşlar.
Akşam güneşi çekim yapalım dedik. Kömürlüğümüzün önünde. Karlar eriyor. Şimdi akşam odunu kömürü alacağım. Sabah için. Böyle işte. Günlerimiz burada gelip geçiyor. Soğuk yok ama güzel güneş var. Bakın arkadaşlar güneş batacak şimdi. Buradan. Akşam işlerimiz odun kömür alınacak. Tavuklar kapatılacak. Sonra da içeri gireceğiz. Siz ne yapıyorsunuz?
Kardan adam yapacağız.
Kardan adam.
Kardan adam. Son karlan yapın bakalım. Son karla kardan adamı.
Olmayan karla bir kardan adamı deneyelim. Deneyelim.
Deneyin bakalım.
Aslında şurada var ya, güzel kayındır ha.
Şimdi kayılmaz, eridi. Kuşlar çok güzel ötüyor.
Atma.
Kuş sesleri insana huzur veriyor.
Ve kar savaşı dur daha başlamadı dur.
Kafama sakın atayım deme, kafam yeri var şimdi. Hayır.
<laughs>
Sen içine
Kardan adam derken kar topuna döndüler. <laughs>
Oh. Lütfen. Hayır.
Su kanalını biraz temizledik ama daha temizlenecek. Ben buraları çok seviyorum. Çocuklar da çok seviyor. Temiz hava, kuş sesleri huzur veriyor insana.
Ben buradan dur çıkayım.
Biraz
Oha, dur
ulaşım sıkıntısı var ama olsun. Her şeyin de bir güzelliği var.
Ben kazandım.
Hayır, çıkamadım.
Hatta.
Büyük baba. Allah. Yandım.
Oh.
Dur lütfen. Allah lütfen dur. Lütfen diyorum sana ama dur bir ya. Allah Allah. Şu halime bak. Dur lütfen lütfen.
Ya hadi ya.
Arkadaşlar burada yazın bahçe yaptığımız zaman
Yandım.
yani domuz çok oluyor.
Sen onu daha taşıyamıyorsun.
Çakal çok var. Tilki var. Burası ormanlık olduğu için.
Koy beni.
Yani evin yakınına kadar geliyor çakallar akşamları. Tilkiler, çakallar.
Yeter. Yeter.
Domuzlar fındıkları yiyor, bahçedeki mısırları, patatesleri. Bu da bizim Max. Max. Senin niye keyfin yok kaç gündür? He? Hasta mı oldun sen?
Hocam düştüm. Ya dur atma sakın.
Atmıyorum.
Max'in keyfi yok.
Niye?
Bilmem. Max biraz hasta gibi.
Galiba ses kısıldı değil mi onun için?
Hmm.
Benim canım benim benim canım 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 canım. Canım benim. Ay dur ayağına basıyorum.
Max. Ne oldu oğlum?
İyi misin?
Hasta mı oldun?
Canım benim.
Biraz keyifsiz kaç günden beri.
İyi ver bana. Çok güzel. Yeter o kadar. İndi şimdi eline. Ay çok güzel, çok güzel. Kuyaklayayım da.
Elini ver Max.
Biliyorum. Niye hasta oldun sen? Ha? Niye hasta oldun?
Üşüttü herhalde karda.
Onun içindir değil mi?
Olabilir.
Ay çok güzelim, çok güzelim. Hep kapkara olmuş kömür. Şey oldu ya.
Kömürlükte yattı ya. Kararmış.
Hı hı.
Max. Ne oldu oğlum?
Baksana hiç keyfi yok.
Hmm. Yoksa o durmaz böyle.
Ne oldu sen oğlum ha? Kötü bir şey yoktur değil mi Max'te?
Böyle buralarda karlar erimiş bak.
Anne, kötü bir şey yoktur değil mi?
Hı?
İnşallah yoktur. Max!
Böyle manzara çekelim.
Benim canım oğlum.
Böyle manzarayla veda edelim.
Hadi oğlum.
Dağları çekelim. Burası bizim evimizin yanı. Dağlar. Bu gördüğünüz dağlar çam. Çamlık oralar hep yukarıki. Yeşil olan yerler şuralar çamlık.
Hapşırıyor Max.
Üşüttü bence.
Hmm, olabilir. Arkadaşlar size veda edeyim. Bugünlük bu kadar. Bir çekim yapalım dedik. Böyle bir çekim yapalım dedik dışarıda. Artık hep evin içi, hep evin içi sıkıldık. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.